Geceleri gökyüzümüzü binlerce ışıkla aydınlatan sayısız yıldız arasında bizimkine benzer yıldız sistemleri var mı? Bakışlarını yıldızlı bir gecenin derinliklerine daldırırken bu soruyu kendine hiç sormamış olan gerçekten var mıdır? Bugüne kadar hiç kimse bu gizemi yanıtlamak istemedi. Ancak antik çağlardan beri bu soruyla ilgilenen gökbilimciler, çalışmaları sırasında keşfettikleri yıldızların her birini, en önemsiz olanlarını bile izlemekten, gözlemlemekten ve sonra listelemekten asla vazgeçmediler. Etrafımızdaki yıldızların sayısıyla ilgili olarak bizimle paylaşacakları güvenilir bir yanıtları olmasa da artık tahminlerini geliştiriyorlar. Her zaman daha güçlü olan en son teknolojik gelişmeler artık bilim insanlarının rakamlarını belirlemek.